Hadi bakalım Funda gel. Mandalina çok güzel.
Çok güzel. Bu gazla bizi iyi alkışladık.
Eli kare mi çekiyoruz?
Geri.
Geriye gel Funda.
Geriye.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anlat, nereye gidiyorsun?
Ben dans öğretmeniyim. Bu akşam öğrencilerimle kendimize bir dans gecesi, mezdeke.
Ne dansı? Oryantal yani.
Oryantal. Ay evet,
Mezdeke dediğin bir dans grubunun
Müzik alabilir
oryantal.
ismi.
miyiz?
Öyle demiştim zaten.
Oryantal.
Evet, oryantal dans öğretmeniyim. Ve bu akşam kendimize güzel bir yeri kapattık, dans edeceğiz.
Hocası.
Fiyatlarını ver.
Hemen söyleyeyim, 220 TL çizmelerimi ödedim çünkü bir de stiletto aldım. Kararsız kaldım son dakikalarımda. İkisini bir aldım çıktım. Eteğim 100 TL. Takım 25 TL. Kazağım 60 TL.
Çanta.
Çantam 60 TL.
Şimdi bir kere daha rahat bir şey giymeni tercih ederdim. Bir kere üzerinde bu balıkçı triko kazağınla mümkün değil, olmaz. Çünkü eğleneceksiniz ve çok terlersin.
Evet.
Ayrıca eteğin sana dar ve seni olduğundan bak şöyle göstermiş, yani aşağı doğru iyice daralmışsın. Daha bol bir şey isterdim altta. Belki böyle bir suni deriden belki bir şalvar olabilirdi. Mesela ben şu anda bütün hatlarını görüyorum. İçindeki çorabın dikişlerine kadar görüyorum.
Korkunç.
Çizmenden çorabının gözükmesini istemezdim. Eğer illa bir şey göstermek istiyorsan ki eteğini beğenmedim bu arada. Model olarak sevmedim. Bir file çorap olurdu. Aradan küçücük bir gözükebilirdi. Ama siyah böyle bir çorap tercih ettiğin için. Zaten yan dön bakayım, çizmenin topuğuna bakayım. Çizme sana büyük mü?
Evet, topuğu geride kalmış.
Yo.
Biraz büyük gibi duruyor. Ayağın daha içte duruyor çünkü.
Öne kaydı biraz.
Çantan... Sevmiyorum ben bu çantaları ya. Çöp poşeti gibi. Fundacığım olmuyor bence ya.
Of.
Bu kadar. Kemal.
Ceren'in bacak boyu benim boyum kadar. Ne giyse yakışabilecekken o gidip nerede korkunç kombinler var onları giyiyor demişsin.
Çünkü hazır kombin alıyor.
Biraz aç bu mevzuyu.
Demiş ya şimdi çok güzel bir kız.
Evet.
Hani askıda da kıyafette hani nasıl dün ben patladım.
Evet.
Mesela o manken üstünde çok güzel bir kombindi ama ben giyince rezalet oldu. O kadar güzel bir hani taşıyabilecek bir boyu posu var,
Boy post endam.
İmkanı var diyorsun.
endamı var. <laughs> Ama gidip şeydeki mankenin üstünde.
Zoru başarıyor kombin yapamamakla demişsin.
Evet, çünkü güzel olduğu için askısı bende de.
Ceren zor mu?
<laughs> Hayır değil aslında. Ama ben heyecandan çabalıyorum ya.
Ne zaman geçer tahminen heyecanın?
Ben bugün geçtiğini düşünüyorum.
Geçti mi sence?
Evet, ben geçtiğini düşünüyorum.
Sıra sana da gelecek nasılsa.
Tamam.
Ya sen şimdi bir oryantal eğitmenisin ve öğrencilerine eğlenmeye gidiyorsun. İlla ki o temaya uygun giymek zorunda değilsin. Bu bir. İkincisi deri Şıklığı, suni deri şıklığı. Deri eteğini ben sevdim. Evet, sana küçük biraz. Üstüne neden triko giymeyesin? Ama ben bunların çok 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 inceleri vardır. Onları tercih ederim. Böyle hafif transparandır. İçine de güzel bir iç çamaşırı giyersin.
Ya evet.
O zaman şık ve zarif durur. Çantan...
Doğru diyorsunuz.
Ama genel senin bu kısacık doya doya moda tarihini göz önüne alırsam bence bugüne kadar gelmiş en iyi halin. Ha, bu iyi bir hal mi?
Teşekkür ederim.
Hayır, ama senin için en iyi hal.
Teşekkür ederim.
Anlatabildim mi?
Anlatabildiniz.
İyi ağlamadın.
Dans edeceğim.
Aa.
Kalbine dokunmuşum dün de o yüzden ağlamış.
Ya evet, siz öyle bir bakıyorsunuz ki hani psikoloğa da gitmişliğim var yani. Çoğu insan gibi ve git.
Yönetmenim ne oluyordu? Stüdyoda gergin anlar şu anda. Lütfen Gülşah Saraçoğlu'nu yakından çekin. Nedense Kemal Doğulu'ya yakından böyle gözlerinin içine baktığında derin derin ki ben şu anda asla susmayacağım. İstersen sen devam et. Ben yönetmenimle sohbet edebilir miyim lütfen? Çok sinirlerim bozuldu.
Konunun bitmesini bekleyeydin sarışın.
Önemli değil. Ben altyazıyı okuyorum, evet.
O dünkü o bir onunla bir tatlı muhabbette bulunduktan sonra ağlamaya başladı. Birazcık dokunmuşum galiba. Ben de hayvansever olduğum için olabilir.
Evet.
Dediğim gibi toparlayacak olursam kötü değilsin.
Teşekkür ederim.
Ama iyi de değilsin.
Daha iyi olacağım inşallah.
Bekliyorum. Bugün günlerden ne?
Kalırsam. Çarşamba.
Çarşamba. Kaç gün kaldı?
2.
Yarın. Başka da yok. Cuma son.
Evet.
Ve kader anınızı belirleyecek gün. Bir sonraki gün. O yüzden lütfen dikkat et.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Kemal Bey.
Yalnız Kemal, sana bir şey söyleyeceğim. Şu an puanlamada en altta kim var?
Özde.
Özde. En üstte kim var?
Rümeysa.
Enteresan olaylar.
Demek ki Rümeysa bu hafta iyi gidiyor.
Evet. Ben seni beğendim bugün. Dün çünkü proporsiyonu çok tuhaf duruyordu.
Teşekkürler.
Bugün kendi fiziğine uygun bir kombin yapmışsın. Eteğin bir beden büyük olabilirdi. Neden olmasın?
Evet.
Ama bu suni deriler genişlediği için alırken de hani çok büyük de almayız. İyicene şallap şallap bir hallere geliyor. Daha yüksek topuklu bir çizme isterdim. Şöyle bir yüksek topuk çizme isterdim. Onun dışında beni rahatsız eden bir şeyin yok.
Çok teşekkür ederim. Aradım, aradım son dakikalarımda çünkü uzak.
Çizmeler hem ayağına büyük hem de kısa topuk. Arkadan böyle sanki bir topuk takmış gibi duruyor çizmeler.
Ve çok teşekkür ederim.
Ama eteğin şık. Değişik bir parça bulmuşsun. Yani bugün suni deri şıklığı dediğimizde senin üzerinde değişik bir parça var.
Teşekkürler.
Nasılsın Funda?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Ben seni şu anda bir ağaca benzettim. O da niye? <laughs> Eteğinin darlığından. Kökler böyle gidiyor. Buradan yapraklar vermiş be çocuğum.
Ya. İyi hocam.
Aa, ama dünden sonra muhteşemsin. Dün böyle bir anda gözümün önüne geliyor dün. Muhteşemsin. Eteğin dar. Bir beden, arkadaşlarım söyledi, büyük olması lazım. O çanta mümkün değil bunun üstünde. Olmaz. Elinde tut bari be çocuğum.
Var şöyle sizin dediğiniz gibi şöyle.
Takma şuralarına. Bir de hiçbir zaman bir hanımefendi bir yerde durduğu zaman devamlı bunu yapmaz.
Evet evet.
Bunu yapıyorsun, yapma.
Çok özür dilerim hocam.
Kalsın. Bir yere oturduğun zaman, kalktığın zaman bir kendini düzeltirsin. Devamlı geldiğinden beri bu hareketin, çizmelerin bu etek için biçilmiş kaftan ama modeli değil. Tamam diyeceksin ki bana karşılığı olarak sen konuşma ben cevap vereyim. Ben orada dans edeceğim. Etme, talebelerin etsin, onları seyret, yüksek topuk giy hem de daha uzun görün. Ama dünden sonra aman Allah'ım, aman Allah'ım diyorum sana ve puanlarımıza geçiyoruz değil mi?
Bugün değil mi? <laughs> Açmış duruyor.
Evet.
Evet.
Söyleyemedim.
2. Dünden hazırlamıştım diye ben.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tövbe ya.
Benim ikim o.
Olsun.
Sinir krizi ikisi o.
Yok, daha sinirli hallerini gördüm.
Bu da az sinirli.
Az sinirli.
Evet. Ah. Ah. Sizlere yüksek puan vermem için bu gözlüğü hiç takmamam gerekiyor.
Takma.
Anlatabildim mi?
Önünde.
Hı. 3.
Teşekkür ederim.
Bugün gönlüm zengin. Hadi iyisiniz. 4.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ağaç dedim ama ben hayvanlardan sonra bitkileri çok severim. Çok önemlidir ağaçlar. Onun için sen de önemlisin. Hadi 3.
Teşekkür ederim.
Evet, seni yerine uğurlayalım.